Merhaba arkadaşlar, ben Kafa Kampüs'ten Gökhan. Bugün size doğru tercih yapmayla alakalı zamanında kendimin de kullandığı bir yöntem olan tercih matrisini anlatacağım. Öncelikle nedir bu tercih matrisi ve bunu nasıl keşfettim, ne oldu? Ben iki bin on üç yılında e, sınava girdiğim zaman, tabii o zaman sistem bundan çok farklıydı, bunu biliyorum ama tercihle alakalı durumlar aynıydı ve puanımı aldıktan sonra nasıl tercih yapacağıma dair önümde bana yön gösteren, yol gösteren kimse yoktu açıkçası. Ve bu yüzden ben kendim her şeyi araştırarak buldum ve e, kendim tercihimi yapmaya karar verdim. Neyi sevip neyi sevmediğimi, hangi üniversitenin bana uygun olup olmadığını hepsini kendim araştırdım. Ve bunları araştırırken ki en büyük zorlandığım şey bir sınıflandırma yapmaktı, yani bir derecelendirme yapmak. Çünkü çok fazla tercihiniz var. Yurt içinde, yurt dışında. Bunlardan hangisi sizin için en iyisi? Bunu bulmak, belirlemek on sekiz yaşında, on yedi yaşında bir, biri için çok kolay bir şey değil açıkçası. Çünkü hayatınızın yön verecek en temel şeylerden bir tanesini tercih ettiğinizi düşünüyorsunuz aslında o sırada ama o kadar da değil. Onu da söyleyerek başlayayım. Arkadaşlar, tercih matrisini oluşturmaya başlıyoruz. Sormanız gereken temel sorular var. Ama bunları yazarak yapmanızı öneriyorum. O yüzden önce elinize bir kağıt alın ve kendinizi tanımaya yönelik şu soruları kağıdın üzerine yazın ve boşluklar bırakarak yazın ki altını dolduracaksınız. Birinci sorudan başlayalım. Beni mutlu eden şeyler neler? Bu çok para kazanmak olabilir. Bu dünyayı gezmek olabilir. Bu ailemle beraber ufak bir kasabada yaşamak olabilir. Bu denizin kenarında yaşamak olabilir. Bu insanların hayatına değerler katmak, insanların hayatını kolaylaştırmak olabilir. Veya bunlardan birkaç tanesi olabilir. Bunlardan sadece bir tanesi de olmak zorunda değil. Bunları yazıyorsunuz. İkinci soru, iyi yaptığınız şeyler neler? Yani bu şu olabilir. Ben iyi bir okuyucuyum. Gerçekten dikkatimi dağılmadan uzun süre okuma yapabiliyorum. İyi bir yüzücüyüm, iyi bir sporcuyum, iyi bir ekip arkadaşıyım, iyi bir yönetici adayıyım. Yani iyi ekip yönetiyorum, arkadaşlarıma iyi yön verebiliyorum. İyi yaptığınız şeyleri düşünün. Bu size belli noktalarda ipucu verecek. Üçüncü sorumuz, yetenekleriniz neler? İyi bir çizim yeteneğim var. İyi şarkı söyleyebiliyorum. İyi insanları dinleyebiliyorum. İyi empati kurabiliyorum. Yeteneklerinizi düşünün. Yani yetenekleri anlatmayacağım size burada. Ve son olarak hayatınızdaki diğer değişkenler. Yani bunların içinde maddi değişkenler olabilir, aile imkanları olabilir, yurt dışı imkanları olabilir, hayatınızı etkileyebilecek, hayatınıza yön verecek diğer değişkenleri düşünün. Ve ağırlığı olabilecek yani gerçekten etki, her şeyi düşünmeyin burada da. Yani atıyorum rüzgar esti de bir değişken ama bu sizin hayatınızı çok da etkilemeyen bir değişken. Onları ufak tefek şeyleri, ufak tefek şeylere dikkate almayın. Daha büyük ve gerçekten etkisi olabilecek şeyleri düşünün. Bu dört sorunun cevabını verdikten sonra buradan yola çıkarak bir üniversite tercihinde sizin için önemli olan kriterleri belirleyeceğiz. Ben kendi matrisimi oluşturacağım ve siz de bundan yola çıkarak kendi matrislerinizi oluşturabilirsiniz. Ben kendi yeteneklerimi, kendim neyi sevdiğimi ve hayatta ne yapmak istediğimi az buçuk bildiğim için bu topluma bir şey katmayı, bu topluma bir değer üretmeyi hedefleyen biriyim. Ve bana Değer üretme imkanını sağlayabilecek bir üniversitede okumam lazım. Bu da benim için önemli bir kriter. Bir numaraya şunu diyorum. Benim için iyi bir üniversitenin bir değer üretmek için de iyi bir akademik kadroya ve iyi bir bakış açısına sahip olmam lazım. Bu yüzden bence bir üniversitenin, benim tercih edeceğim üniversitenin iyi bir akademik kadrosu olması lazım. Bu benim için bir üzeri, bir ile on arasındaki değer aralığından on puan öneme sahip bir şey. İyi bir akademik kadrosunun olması. Bir numaralı şeyi yazdık buraya. Tabloyu oluşturun. Tablonun üst sırasında bunları yazıyoruz şu an. En başa iyi bir akademik kadro. on puan. bir ile on arasından on puanlık değere sahip. iki numara. Ben aktif olmayı seven biriyim. Ee, insanlarla empati kurabiliyorum. Ekip yönetebiliyorum. Ekip içerisinde üye olabiliyorum. Bu da şu demek. İyi bir kulüp, kulüplerin aktif olan bir üniversite olması lazım. Bu da bir ile on arasından yine dokuz puanlık etkiye sahip benim hayatımda. Ben uluslararası olmayı, yurt dışına gitmek benim hayalim. Yurt dışı imkanları bir ile on arasından benim için yedi puanlık öneme sahip. Yurt dışına çıkabiliyor muyum? Diğer bir değişken benim için, ben farklı insanlara, farklı bakış açılarına sahip olmak istediğim için farklı kültürlerden, farklı insanlardan, farklı bölümlerden, farklı vizyonlardan şeyler öğrenmem lazım. Yurt dışına çıkmak bir şey ama yurt dışına çıkamadığım durumlarda kampüsteki yabancı öğrenci sayısı önemli bir kriter ve bu benim için bir ile on arasından beş puana sahip bir şey. Farklı bölümleri bir arada interdisipliner olmak, yani farklı bakış açılarına sahip olmak interdisipliner olmayı gerektiriyor. Bu e, da nasıl sağlanabiliyor üniversitedeyken? Genellikle çift anadal yaparak veya seçmeli ders imkanı, yani bir bölümü tercih ederken ne kadar çok farklı bölümlerden ders seçebiliyorsunuz veya yatay geçiş, çift anadal imkanları nasıl? Bu benim için bir ile on arasından sekiz puanlık etkiye sahip, sekiz puanlık katsayıya, çarpanlı gücüne sahip. Onun dışında yine benim için önemli bir kriter olan evime yakın olup olmaması. Çünkü ben hayatımın yollar, İstanbul'da okuyan bir öğrenci olarak hayatımın yollarda geçmesini ve enerjimi yollarda kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden evime yakın, ulaşımın kolay olduğu merkezi bir yerde olması demek üniversitenin benim için bir ile on arasından on puanlık etkiye sahip. Ve son olarak benim için önemli olan kriterlerden bir tanesi de arkadaş ortamı, kendime yakın bulduğum insanların olduğu bir üniversite kültürüne sahip olması. Bu da benim için yedi puanlık bir etkiye sahip. Bu kriterleri belirleyerek yaklaşık ben size yedi sekiz tane on tane kriter sağladım ve bunların çarpan etkilerini yazdım. Şimdi üniversiteleri yazıyoruz. Sol tarafa da, matrisin sol tarafına da, tablomuzun sol tarafına da üniversiteleri yazıyoruz. Tamam mı? İşte sıradan yazın. İstediğiniz ihtimal dahilinde gördüğünüz üniversiteleri. İşte Boğaziçi Üniversitesi, Şehir Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi, aklınızda olan üniversiteleri yazın. Ve bunların az önce yukarıda saydığım maddelere göre kaç puanla sahip olduklarını. Yani iyi bir akademik kadro Boğaziçi Üniversitesi bir ile on arasında kaç puanlık sahip, etkiye sahip? on puana. Şehir Üniversitesi yedi puana. Galatasaray Üniversitesi sekiz puana. Sizin alanınızla alakalı, istediğiniz düşündüğünüz alanla alakalı. Bunu yazıyorsunuz. Diğer tüm kriterlerde aynı şekilde, yani evinize yakın olması. Atıyorum il dışında olan bir üniversite sizin evinize yakın olma kriteri bakımından bir puana sahip, sallıyorum. Maddiyat da tabii bu yukarıda az önce saydığım kriterlerden biri de maddiyat olması lazım. Özel bir üniversiteler çoğu Burslu kazanabilirsiniz veya burslu kazanamadığınız durumda maddi gücünüz. Sizin için bir üniversitenin fiyatı on üzerinden on puanlık öneme sahip olabilir. Yani yüzde elli burslu olup yirmi bin lira senelik para verme gücünüz var mı yok mu? Eğer böyle bir gücünüz varsa veya olabilmesi ihtimali ve bu süreçte bu parayı ödeme sizi mutlu edecek mi etmeyecek mi de düşünmenizi öneririm. Ve bunlara tek tek puanlar verin. Yani bu yukarıda saydığımız kriterleri on üzerinden bu üniversiteler kaç sağlıyor? Ondan sonra şunu yapmanızı öneriyorum. O kutucukların içerisinde üniversitelerin sağladıkları puanları yazdığınız puanlarla yukarıda o tercih sebeplerine verdiğiniz puanları çarpın ve bunları toplayın tek tek. Yani akademik kadro on puanlık bir çarpan etkisine sahip. Boğaziçi bu etkiyi on sağlıyor. O zaman akademik başarı puanı, akademi kriteri puanı Boğaziçi'nin yüz. Eve yakınlık sizin için yedi puanlık bir öneme sahip. İşte Galatasaray Üniversitesi bunu üç puan sağlıyorsa onun etkisi yirmi bir. Şehir Üniversitesi'nin kulüpleri aktiftir. Bu sizin için sekiz puanlık bir öneme sahiptir. Şehir Üniversitesi bu kriteri on puanlık sağlıyordur. Buradan elde ettiği puan seksen. Ve tüm üniversite için bu kriterleri çarpıyorsunuz. En sonunda tüm bu top yazdığınız puanları topluyorsunuz ve en sağa yazıyorsunuz. Tablonun en sağ tarafına. Ve burada üniversitelerin aslında bir tercih matrisinin sonucu olarak puanları oluşuyor. Boğaziçi Üniversitesi atıyorum toplamda on, on tane ihtimal var. on tane ihtimali bin puanda bin puan sağlıyor olabilir. İşte Şehir Üniversitesi yedi yüz puan sağlıyordur. Kocaeli Üniversitesi altı yüz puan sağlıyordur. Galatasaray Üniversitesi dokuz yüz elli puan sağlıyordur. Ve bunları yukarıdan aşağı sıraladığınız zaman aslında sizin için tüm değişkenleri optimum derecede sağlayan üniversiteyi bulmuş oluyorsunuz. Bu şekilde tercih matrisini oluşturup tercih listenizi sizin için bu değerleri sağlayan üniversitelerin sırasını bu şekilde görebilirsiniz. Ben bu yöntemi kullandım. Şu an kardeşim tercih yapacak, o da kullanıyor. Başka arkadaşlara da önermiştim zamanında. Onlar da kullandılar ve memnun kaldılar. Size de öneririm. Siz de kullanın, siz de mutlu olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tercih matrisiyle alakalı soracağınız sorular varsa onları yoruma bırakabilirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şimdiden tercihleriniz hayırlı olsun.